Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bebe mavisi yazmamın üzerine Oyalı marka suni ipek iplerimi kullanacağım. Çok şık ve çok gösterişli, ağır da duran sık iğneli bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Umarım modelimi sizler de beğenirsiniz. Hatırlatmalarım var, onları da yapıp modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Desteklemek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese de teşekkür ediyorum ve modelimizin yapılışına geçiyorum. Şöyle yeşil ipimizle zürafamızı yapıp bu şekilde ara model yapacağım fil dişinden. Şöyle 5 tane yapacağım arasına, 4 tanesini yaptım. Pırpırlı bir şöyle fil dişi yapıyoruz. Önündekine de batarak şöyle uyguluyoruz. Şimdi motif için aralarına 8'er tane de zürafa yapıyorum. 5 oldu. 6, 7 ve 8.sinde yapıp şöyle 8.sinde yaptım. Tekrar fil dişine geçiyorum. 9.sunda içinden geriye geleceğim. Bir tane pırpır yapıp önündeki zürafaya indiriyorum. Şöyle arasına 8 zürafa ve 5 tane fil dişiyle burayı devam ettirip tekrar 8 tane zürafa yapıp modelimizi bu şekilde devam ettirip üzerine motifini koyuyoruz. Şimdi şöyle aradaki 8 tane zürafam vardı. Tam orta kısmına ipimi bağlayacağım. 4 ve 5.sine bir tane küçük şöyle bir yuva oluşturacağım. Diğerine batıp ipin ucunda içerisinde şöyle kaybedip içine önce bir düğüm atıyorum.
Ve buraya iki tane zürafa yapıyorum. Bunu artırma yapacağım. Baştakine geldim. Her baştakinde ve diğer baştakinde tekrar aynı yere batıp sayıyı artırmış oluyorum. Şimdi başa geldim. Aynı zürafama tekrar batarak yeni bir zürafa oluşturuyoruz. 3 oldu. Ve tekrar battığımda sayım bir sayı arttı. 4 oldu. Devam ederek şöyle 5'e çıkartıyorum bu sırada. Şöyle 5 zürafayı yaptım. Buradan sonra da eksilteceğim. Başa aldım. Yanındakine batıyorum. 1 ve bu sırada 2, son kalanda hemen ipim burada bittiği için buraya bir tane daha yapalım ve üzerine bir motifim daha olacak. Hemen ona geçelim. Hem de bu arada ipimi eklemiş olacağım. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı da büyük tutmadım, küçük tuttum. Hemen yanına bir küçük zürafa yapıyorum. Ve içinden batıp şöyle dibe doğru çektim ve tekrar pırpır yaparak Tepede şöyle pırpırımı yaparak bitirdim ve ipimin ucunu da kestim. Şöyle kaydırarak diğer tarafına, buraya da aynı şekilde bir bunun sayılarıyla beraber tekrardan yapacağım. Yine iki tane zürafa yapıyorum. 5'e kadar artıracağım hem baştan hem sondan ve ucuna bu şekilde pırpırlar yapacağım. Bu tarafta aynı işlemle aynı sayıyla yapıp tamamladıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle diğerinde yaptım. Bunun pırpırları da yine bu yöne bakması için şöyle ters çevirdim ve pırpırları bu şekilde yaptım. İkisi de aynı yönde olmamış oldu. Şimdi koyu mavi ipimi aldım. Şuradaki en fazla artırma yaptığım 5 tane zürafanın olduğu en geniş kısımdan düğümümü atıyorum. Diğer karşı taraftakinde de aynı şekilde 5 tane zürafası olan sıranın başına battım. Şöyle küçük bir yuva oluşturmuş oldum. Böyle yuvalarda önce dibine bir düğüm atıyorum ve şimdi içerisine 3 tane zürafa yapacağım. Burada da eksiltme yaparak buraya minik bir çam hazırlıyoruz.
Bunun da son zürafanın tam ortasına düğümleyip şöyle yukarıya doğru da çekip düğümleri pekiştirdim. Şöyle motifimi hazırladım. Gördüğünüz gibi gösterişli güzel bir model oluşturmuş olduk. Şöyle modelimin de diğerlerini bu şekilde tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten gösterişli güzel bir model oldu. Şu ara kısımlarına isterseniz renkli renkli minik minik pırpırlar yaparak da renklendirebilirsiniz. Bu güzel modelim için bir beğeni yapmayı esirgemeyin. Abone olmadan da izliyorsanız abone olarak ve zil sesini de aktif ederek paylaştığım modellerimden haberdar olabilirsiniz. Destekleyenlere teşekkür ediyorum. Beğenip yapmak isteyenler olursa onlara da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.